Ali Bey amcam senin piç Rıza olduğunu söyledi abi.
Hüdaverdi. Piç Rıza benim filmdeki ismim.
Ne kadar komik piç Rıza. Ayrıca hep üçkağıtçı ve hırsız rollerinde oynamış.
Hüdaverdi, sen de çok yaramaz bir çocuğun rolündeydin.
Ali Bey amca senin züppe olduğunu söyledi. Ali Bey amcam senin piç Rıza olduğunu söyledi abi.
Hüdaverdi. Piç Rıza benim filmdeki ismim.
Ne kadar komik piç Rıza. Ayrıca hep üçkağıtçı ve hırsız rollerinde oynamış.
Hüdaverdi, sen de çok yaramaz bir çocuğun rolündeydin.
Ali Bey amca senin züppe olduğunu söyledi.